TRT ekranlarının sevilen yapımı Mehmed, Fetihler Sultanı dizisinde izlediğimiz tarihi karakterleri tanıttığımız video serisinin 14. bölümünde, Bizans İmparatorluğu'nun son megadükü Lukas Notaras kimdir ve megadüklük ne demektir sorularına kısaca yanıt verelim. Tarihi karakterler hakkındaki video serimize ise ekranın sağ üst köşesine bıraktığımız karttan ya da açıklamalar kısmına koyduğumuz linkten ulaşabilirsiniz. Bizans İmparatorluğu'nun son megadükü Lukas Notaras'tır. Kendisi 4. Haçlı Seferi'nde Konstantinopolis'in yağmalanması ve Latin İmparatorluğu'nun kurulması nedeniyle Latinlere karşı oldukça mesafelidir. Notaras, ünlü Konstantinopolis'te Latin serpuşu görmektense Türk sarığı görmeyi yeğlerim sözünün de sahibidir. Notaras, bu meşhur sözünü İstanbul'un fethi öncesi Katolik devletlerden askeri yardım alınmasına karşı olduğunu savunurken söylemiştir. Megadüklük ise geç Bizans İmparatorluğu dönemi hiyerarşisinin en yüksek pozisyonunu simgeleyen makamdır. Bizans donanmasının başkomutanı da olan Megadük, Osmanlı'daki sadrazam dengi bir görev olarak tanımlanabilir. Bir başka ifadeyle, Bizans İmparatorundan sonra en güçlü pozisyon Megadüklüktür. Son Bizans Megadükü Notaras, Konstantinopolis'in düşmesini takip eden süreçte Osmanlılara karşı gizli direniş örgütlerine liderlik yaptığından dolayı yakalanarak idam edilmiştir. Bize göre bu sezonun en iddialı yapımı olan Mehmed, Fetihler Sultanı dizisinde ise Notaras rolünde ünlü oyuncu Fikret Kuşkan'ı izliyoruz. Yeni içeriklerimizden anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olarak bildirim zilini açabilirsiniz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.